Evet sevgili Bi Yaşamın değerli takipçileri, hepinize günaydın. Neredeyiz bugün? Farklı bir yerdeyiz. Erkan'ın komşusu, bizim de iyi takipçimiz Şenol abim ve Oya ablanın evindeyiz. Ne yapıyorum burada? Burada yabani otlar var. Çimlerin arasında çıkan. Onları bir temizliyorum, düzenliyorum. Şuradan bir başladım. Orayı böyle açtım. Şu aradakiler sıralı kökle ekilen çimler. Yayılacak onlar zamanla. Yabani otları işte aralarından ayıklayıp derleyip toparlıyorum. Oya ablam biraz rahatsız. Ondan gelemiyorlar. Hepiniz dua edersiniz. Sevinirim. Çok iyi insanlar. Güzel kalpli yaşamlar. Umarım tez zamanda iyileşirsin Oya ablam. Buraları merak etme. Emin ellerde diyelim. Ve işimize devam edelim. Ve evet dostlar, şimdi bir yan tarafa geçtim. Yalnız burada şöyle bir sorun var. Yabani otlar hep bu ekilen çimlerin arasından çıkmış. Şöyle göstereyim hatta. Şimdi Erkan'dan şöyle bir zımbırtı aldım. Bu böyle boşta olanların dibine sokup kökünü çıkartmakta işe yarıyor ama bunu soktuğun zaman çimin de kökü çıkacak. O yüzden aradan mümkün olduğunca ayıklamaya çalışıyorum. Şöyle bir alan açtım. Şimdi böyle ufak ufak gidiyorum. Gördüğünüz üzere zaten hep yabaniler çimlerin üstünü kapatmış vaziyette. Bakalım nasıl olacak. <laughs> Bu arada dostlar, Abay yine takıldı peşime. Nasıl anlıyor? Daha evden çıkmadan evden çıkacağımı anlıyor. Bahçenin dışına çıkıp köşe başında beni bekliyor. Çağırınca gelmiyor bağlayacağım diye de. Koştura koştura kaçıyor. Ondan sonra peşime takılıyor, böyle bayılıyor yatıyor. Oh vallahi kızım, hayat sana güzel. Girdi arının içinde oynadı oynadı. Bayağı da yol yürüdük. Yaklaşık 3-4 kilometre bizim evden burası. 45 dakika, bak bak hareketlere bak. Ondan sonra yoruldu şimdi. Yan geldi yatıyor. Hiç geleyim bir işin ucundan tutayım falan yok kızım. Nereye gidiyorsun? İşte böyle ben de su içtim. Biraz dinleneyim. Sonra devam. Ve şimdi de dostlar evin arkasına doğru geçtim. Şu yaseminleri biraz budayım, düzenleyeyim. Uzun boylu olmanın dezavantajları, uzun süre eğilip kalkınca, çömelince belde ağrı yapıyor. Biraz ayaktaki <laughs> yapabileceğim şeyleri yapayım. Sonra ot temizlemeye devam. Şu arada bunların güzelliğine baksanıza ya dostlar. Buradaki kokuyu anlatamam size. O kadar güzel kokuyor ki.
Şimdi dostlar, abayla düştük yollara. Bugünlük bahçeye ara verdim. Birkaç saat sonra Serhat abiyle ve Erkan'la birlikte keçi gübresi <laughs> yüklemeye gideceğiz. 45 dakikalık yolum var eve yine. Anca giderim. Yarım saat, bir saat dinlenirim. Sonra 2 romork kadar bir gübre yükleyeceğiz. <laughs> Hadi bakalım günün devamında neler olacak. Yeni bir günden herkese günaydın dostlar. He oğlum, ne oldu, özledin mi beni? He? Tuvaletin mi geldi yoksa? He? He oğlum? He? Ne haber? Ne haber? Ne haber? He? Ne oldu? Kıskandın mı? He? Şimdi dostlar, bizim gübre işi bugüne kaldı. Onun öncesinde bir Cesur'u tuvalete çıkartayım. Ondan sonra Erkan geliyor. Serhat abi geliyor. Abay da gelir zaten, takılır peşimize. Cümbür cemaat gidiyoruz. Hadi. Hadi gidelim oğlum. <laughs> Nereye geldik? Son gübre bükücüler. Ne haber abi? Günaydın.
Günaydın. <laughs>
<laughs> Bugün boktan bir gün olacak gibi hissediyorum.
Gene boktan işler.
<laughs>
Biz buraya taşındık. Ev hediyesi adam bok getirdi. Solucan gübresi. Doğum günü hediyesi adam bok getirdi.
Aynen sen.
Bilmem ne işimiz var.
Bahar doğdu, bebek bezi.
Bağa doğru bez getirdi.
<laughs>
Boktan işler abi bu adamla. <laughs> Burnumuz boktan çıkmıyor İsmail'le çıktık mı?
Yola çıkılmaz.
Allah razı olsun.
Ama köydeki en önemli unsur. Bak, o olmadan hiçbir şey olmuyor.
Olmuyor abi. Bok çok dehşet bir şey yani.
Evet, gösterelim <laughs> tezeğimizi de, gübremizi de.
Boksuz hayat olmuyor. Köy yerine boksuz hayat olmuyor.
Evet.
Bok canımız.
Aynen.
Şimdi çizmelerimizi giydik. Eldivenlerimizi taktık. Erkan Sava ipleri ayıklıyor. Ramorku dolduracağız şimdi. Bir ramork bize, ramork Erkanlara.
Başta olur ya balyanın ipi. Dırma getireyim mi? Ha ya dirgen nerede?
Hadi başlayalım o zaman. Evet Erkan Sava, nasıl hissediyorsun?
Kahvaltı yapmadım. Çay içtim ama bak. Çay içtiysem her şey güzel.
Evet. Hakikaten ben de kahvaltı yapmadım.
Çay varsa hayat var.
Neyse, ikinci tur arasında bir şeyler atıştırırız.
Gerek yok ya, bitiririz, yarım saatte yükledik işte.
Ondan sonra rahat rahat öyle yeriz. <laughs>
Yarım saatte bitti. Ondan sonra da öğleden sonra benim çekimim var. Çekime gideceğim.
Evet. Beni de götüreceksin değil mi?
Yoğun bir gün. Geleceksin beraber gideriz.
Evet dostlar, ilk romorku yükledik böyle. Ön tarafı biraz çuvallardan falan yanlardan taşmasın diye şey yaptık ek. Çok da fazla yükseltemiyoruz. O ağaçlar şey yapmaz, tutmaz. Açılır. Şimdi gidelim bunu. İlk önce sana mı atalım, bana mı atalım?
Fark etmez. Nasıl diyorsan öyle atalım.
Bilmiyorum. Bakalım. Bir yola çıkalım, atarız. Atacak yer buluruz.
Yalnız.
<laughs> Yani aynen. Bir ata binelim dıgıdık dıgıdık.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Dostlar, şu hindinin tipe baksanıza. <laughs> Bak kanatları açtı. Neler yapıyor oğlum? Basık şahin gibi gidiyorsun. <laughs> Kanatları yere sürtüyor. Ne haber? Tamam tamam tamam. Kuyruğu muyruğu titretti. <laughs> Hindiler tehlikeli biliyorsunuz dostlar. <laughs> Bak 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 nasıl kabarıyor. Gövde gösterisi mi yapıyor lan bana? Hı? Kapışıyoruz. Tamam tamam, şaka yaptım şaka. <laughs> Ve evet dostlar, ilk tur bizim ev oldu. Getirdik. Buraya indirdik gübremizi. Buradan el arabasıyla doldurup doldurup arka tarafa çekeceğim artık. Bayağı iş var. Yani tahminimden fazla almış römork. <laughs> İyi oldu. Yayarım zeytinlere meytinlere atarım. Onlar da beslensinler. Güzel gübre ama hani tam böyle toprak kıvamına gelmiş, koku falan yok. Güzel yanmış yani. Tazeler de var üst taraflarda da. Onlara çok bulaşmıyoruz. Şimdi gidelim ikinci tur Erkan'a. Ve evet dostlar. İkinci römorku da yükledik. Şimdi Erkanlara gidiyoruz. Hadi gidelim. Evet dostlar. Serhat abinin bahçeye geldik. Hem güzel bir görüntümüz var. Hem acı bir şeyimiz var da neyse.
Boş ver acıyı.
Aynen. Güzellikler. Bak bak tipe bak.
Onu ona içir bari de ben buna başka yapayım.
Ha.
İçişe bak. <laughs> Doydu bence de şey.
Hadi em. Doydu ki. Doydu.
Biberonu bilmiyor ki.
Doydu doydu bu.
Onu sakın salma.
Ver onu kucağıma.
Zaten onun gidesi yok ki bir yere. <laughs> Baksana.
Ma içtim.
Yok onu öyle sıkıştırdım ben ayağımın altına da o yüzden.
Şimdi kardeşi geldi.
Sen su... Bu inat olacağını tahmin etmiştim.
Bak süt. Oo. <laughs>
Of, o çok meliyor zaten ya.
Açtı o yüzden. Dur.
Baba buna bak bak bak, bu da ona şey yapıyor.
Bunu bize bir görüntülerin şeyini yapsan bir.
<laughs> Bu sana anne diye bağıran deme.
Balım.
Neydi? Balı.
He?
<laughs> Bak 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 bak.
Ha, hepsi orada lan.
Gel.
O getirmedim ben sana.
Dostlar. Yeter yenge anne anne diye bağırıyor resmen ya.
Ha orada bıraktım abi, dur getireyim ya.
Balım bu. Köfte o.
Yapan şu şeyin üstünde şey, orada değil.
Köfte. Sen köfte misin? He.
Arabayı koydum, sehpa var ya şurada hemen onun yanındadır.
Ne yapıyorsun
Bak bir de
Arkada
annem?
toynak atıyor.
Tamam tamam.
Sev beni de. Hoş bulduk Mehmet amca. Video çekiyordum. Ne yapıyorsun, iyisin?
Vallahi öyle şey yapıyoruz işte bu sabah.
Evet.
Bilmiyor değil mi biberondan içmeyi ya?
Yaramazlık olmuş. Bilecek bilecek şans.
Aynen. Evet. Lale. Ne haber? Ne haber kızım? Ne haber? <laughs> Dil atma lan. Dil atma. Fırça gibi dilim var. Dur gel yanına geleyim dur. Bu arada Lale de hamile dostlar. Sen de yavru mu yapacaksın? Bebe mi yapacaksın? He? He kızım? He? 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 Gel. Hı. Dur lan şey. Yazını düzeltiyorum. Heh, tamam kuzum, tamam kuzum. Sakin ol kuzum benim. Heh, hı. Hı. Ha, kaşıyan buralarını. Kaşınmıştır. Dur, gözüne gelmişsin. Heh. Heh. Çok yanına da yaklaşmak istemiyorum. Şimdi annelik içgüdüleri. Ne olur ne olmaz deme kızım. He. <laughs> Kaşımayı bırakınca hemen bakıyorsun. Ha. Buralarını kaşıyayım. Hı. Hı. Şuralarını kaşıyayım. Heh. Hoşuna gidiyor mu öyle? Heh. Bakalım.
<laughs> Kaşıyan mı? <laughs> Seni yerim, seni yerim. Kokla. Yalama lan. <laughs> Dur. Sakin ol kızım. <laughs> Evet, bakalım yan tarafta neler oluyor. Siz ne yapıyorsunuz gençler? He. He. Ne yapıyorsunuz? Dur, kaçmayın, kaçmayın lan. Korkmayın. <laughs> Soyulmuş soğana dönmüşsünüz bazılarınız. Serhat abi çoğunu kırpmış. Bir iki tane kalmış arada. Onlar da geviş getiriyor. <laughs> Hop dostlar, şimdi buradayız. Ne yapıyoruz? Serhat abiyle geldik. O ot kesiyor. Ben dirgenle topluyorum. Sonra traktör yükleyeceğiz. Serhat abi de orada. <laughs> Bugün yine verimli, güzel, hareketli bir gün geçiyor. Bakalım günün devamında neler olacak. Hop, şimdi de buradayız dostlar. Serhat abiyi gönderdim. Ben de şöyle oturmadan el arabasıyla azıcık gübre çekeyim içeri. Yarın yağmur gözüküyor. En azından toprağın üstündeyken yağsın da işine nüfuz etmeye <laughs> başlasın ufaktan. Oturursam çünkü kalkamam bir daha. 3 araba, 5 araba. Hedef 10 el arabası ama. Ya kızım, bugün seni nasıl kandırdım, yakaladım. He? <laughs> Gelemedim peşimize. He? Hadi salayım seni de. He, tamam mı kızım? Ne güzel kızım benim. Allah seni yerim ben. Ne olacaksın? Hadi koş, hadi koş. <laughs> Dostlar, bana kolay gelsin. <laughs> Ve evet dostlar, 5-6 el arabası kadar buraya gübre taşıdım, attım. Ondan sonra şuraya enginar dikmiştim ben, onları gösterdim size. Gerçi çok gözükecek tarafları yok. Özlem'in annesi sağ olsun verdi. Oh, açıkta kaldılar bir süre. Güzel solucan gübresiyle falan toprak hazırladım torfla. Bir de buradaki topraktan karıştırdım. Umarım canlanırlar. Şimdi buraya attım. Bir el arabası da zeytinden oraya attım. Bir el arabası da yan komşu istedi, ona verdim. Ay, pilim iyice bitiyor. Ama bitmeden son şuraya bir el çapasıyla aslında bir gireyim, bir toprağı bir karıştırayım. Sonra üstüne bir yağmur yağarsa mis gibi olur. Yağmazsa ben sularım. Sonra da ufak ufak işte artık çarın çöpünü temizleyip malçlama yapma zamanı yaklaşıyor. Malçlamayı da yaptıktan sonra direkt zaten ilk başta biraz fide alıp ekeceğim. Daha sonra Erkan'ın tohumdan fideledikleri denk gelir. Benim de burada fidelediklerimden çıkanlar olursa derken burayı, sonra şu alt tarafı Ay, buraya da söküp bir çapalayıp buraya da gübreleyeceğim. Bak daha yeni kestim bir de buranın otlarını. Yine eve gümeçleri samsak dövücü gibi <laughs> coşuyorlar burada. Ay, çok iş var be. Neyse. Hayırlısı. Ve evet dostlar, artık paydos ettim. <laughs> Şimdi akşam yemeği yapmam lazım. Haliyle açım. Şimdi burada ne var? Aba için böyle çorbalık kaynatıyorum. Tabii sadece aba için değil, suyundan biraz alır, ben de pilav yaparım. Sonra burada da bahçemize yetişen pazı vardı. Bayağı büyümüşlerdi. Kartlaşmaya dönmüşlerdi. Hayatımda ilk defa pazı yemeği yapıyorum. Bilmiyorum nasıl olacak. Gerçi pilav yaparım dedim ama onun içine de pirinç koydum biraz. Şu an kokular gayet güzel geliyor. Bakalım final nasıl olacak. Neyse bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz dostlar. Bir sonraki bölüme kadar hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.